İzmir'in dünyaya açılan penceresi Uluslararası İzmir Fuarı dolu dizgin devam ediyor. Fuarda aşina olduğumuz birçok firma da standlarıyla yerlerini almış durumda. Teknolojiden gıdaya ünlü firmaların sergilediği ürünler fuar ziyaretçilerine burada yok yok dedirtiyor.
Türkiye'nin uluslararası nitelikteki ilk fuarı olan İzmir Enternasyonel Fuarı 81. kez kapılarını açtı. Yoğun katılımın gözlendiği fuarın iletişim teknolojileri standları capcanlı. Teknolojiyi bizimle yakalayın sloganıyla gelişen teknolojiyi tüketicisiyle buluşturan Tekmar ziyaretçilerden büyük ilgi görüyor.
Fuarla ilgili beklentilerimiz iyi. Fuar gayet iyi geçiyor. Satışlar iyi. Bunun dışında ciddi kampanyalarımız var.
Haşereyle mücadele öncü kuruluşlardan Krizamet diğer yoğun ilgi gören standlardan.
Fuara ikinci katılışımız. Son derece memnunuz. Burada tüketicilerimizle buluşuyoruz. Onların sorunlarını dinliyoruz. Yeni ürünlerimizi tanıtıyoruz. Zaten Krizamet su bazlı bir ürün. Avrupa'da da çok tanınan bir marka. Yavaş yavaş Türkiye'de de hak ettiği yere gelecektir.
Bursa'dan gelip kestane şekerinin lezzetini İzmir Fuar ziyaretçisiyle buluşturan Kardelen standının önü tıklım tıklım.
Bu sene 28. fuarımız. Her yıl katılıyorum aralıksız olarak. Bu seneki ilgi biraz daha yoğun görünüyor.
Kapanışı bir gıda standıyla yapmaya ne dersiniz? Binlerce yıldır süregelen tarhana lezzetini ev ortamında sunan Tarhana Baba'nın önü uzun kuyruk oluşturmuş.
Fuardan çok memnunuz. Her sene oluşan bir kitle müşterimiz var ve bu fuarda da geldiklerinde sohbet imkanı buluyoruz ve herkese de anlatıyoruz ve diyorlar nerede bulabiliriz fuardan sonra? Biz de internet sitemizi yönlendiriyoruz tarhanababa.com diyerekten. Bizler bu fuardan İSFAŞ olarak yetkililere de teşekkür ediyoruz. Bazen bazı gün